Çok kıymetli bir misafirimiz bizimle. Ee, Kıbrıs'taki Türk Edebiyatı'nın önemli kalemlerinden, yazarlarından Emrah Öztürk. Hoş geldin.
Hoş bulduk Derviş Hocam.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldu.
Ee, biz de dokuzuncu sınıf e, Kıbrıs Türk Kültürü ve Edebiyatı dersi meraklıları olarak çok mutlu olduk. Bizi ağırladığınız için.
Ne güzel.
Şimdi bu yıl kitaplarımız değişti dokuzuncu sınıfta. Ve sizin de Bir Makas isimli öykünüz yer alıyor kitapta.
Evet.
Bu yüzden öğrencilerimizle böyle sizi buluşturmak istedik. Ders kitabında, yaşadığın ülkede bir öykünün yer alması nasıl bir duygu?
Tarifsiz e, bir duygu. Gerçekten çok mutluluk verici, gurur verici bir duygu. Yani e, ilk bunun haberini duyduğumda ve şaşırmıştım. E, genç nesillerle bir şekilde bir iletişime dönüştüğünü gördüm yazdığım öykülerin. O açıdan da hani çok mutluyum, çok gururluyum. Umarım iyi bir katkım olur, iyi bir şekilde dokunurum arkadaşlarımıza. Umarım beğenirler ya da onları da bir şekilde tetikler, bir ilgilerini çeker. Onlar da başka öyküler yazmaya yönelirler belki ya da e, iyi bir okuyucu olurlar ileride. E, Şöyle aslında e, anlatmaya çalıştığım şey tek başına bir cümleyle işte şunu anlatmaya çalıştım diyerekten tamamlayabileceğim bir durum değil. Ama hani işi ne zaman kolaylaştırır, ne zaman herkes anlayabilir? Şiir. E, işin içine şiiri koymadan olmaz. Özellikle benim e, öykülerim şiirden sürekli el alan öyküler. E, o şiirsizlik halinde ben yazamıyorum. E, çok denedim, e, olmadı. Dolayısıyla makas da onlardan bir tanesi. İlk önce duygu ve duyguyla birlikte gelen bir şiir vardır. O sonrasında akar. Eğer o şiir okumaya aşinalık geliştirmişse öğrenci çok rahat bir şekilde bu makası da okuyup anlayabilir. Çünkü e, en nihayetinde makas bir e, metaforik bir öykü. E, metaforun ne olduğunu arkadaşlar oturup böyle bir e, araştırmaları gerekir.
Evet. Yani
Ne olduğunu öğrenmeleri gerekir. Metaforun ne olduğunu.
hı hı.
E, ama hemen söyleyeyim size. Bir sözcüğün yerine başka bir sözcüğü kullanma, bir kavramın yerine başka bir kavramı kullanarak aynı anlamı yakalamaya çalışmaktır. Bir e, sözcüğün yerine diğerini kullanaraktan iletişim kurmaktır. Aslında herkes e, gündelik yaşamında metaforlarla e, iletişim kurar. Öğrencilerimiz de aslında yapıyorlardır. Bu da e, o metaforlara dayanan e, bir hikaye olduğu için birazcık ilk bakışta belki hani daha soyut, daha karmaşıkmış gibi durabilir ama işin içine girildiğinde e, ne demeye çalıştığım, ne anlatmaya çalıştığımı çok net bir şekilde öğrenci öğrenebilir. Evet, bir kopuştan bahsediliyor. Bu kopuş e, hem psikolojik bir kopuş, hem manevi bir kopuş, hem e, büyümenin yarattığı e, bir Nasıl diyelim, bir kökten kopma, ayrılma hali gibi bir e, durum var. E, hepimiz bu hali hissediyoruz. E, genç yaşta, çocuk yaşlarında hissediyoruz. Artık o yaşadığımız o huzurlu, sonsuz çimenlerin olduğu, bitmeyen sabahların olduğu bir dünyanın e, yavaş yavaş bittiği, yerine size e, sorumlulukların ve görevlerin verildiği, bir hedefinizin olduğu, e, artık e, düşünürken birçok şeyi hesaba katmanız gerektiği bir dünyaya giriyoruz. Dolayısıyla o geçmişte kalan bir yitik cennet e, imgesi var. E, makas da aslında oraya bir veda etme hali. E, dolayısıyla e, kendi yapısı itibariyle dediğim gibi bir ezgili, şiirli bir hali de var ama biraz da böyle hafif bir melankoli de var tabii ki işin içinde.
Yıl iki bin yirmi dört yılı önemli bir yıl.
Evet.
Emrah Öztürk için, e, adamızın, ülkemizin edebiyatı için.
Evet. Evet. Sağ olun.
E, tabii yolculuğun Limon Yağmuru'yla başladı. Türkiye'de Yapı Kredi Yayınları'nın e, ilk öykü çalışmasıydı Limon Yağmuru.
Hı hı.
Ardından Anlatamıyorum isimli ikinci öykü kitabı ve yine akabinde e, iki bin yirmi üçte çıktı sanırım Evine Dönemeyen Adam.
Evet, Haziran'da.
E, Yunus Nadi Öykü Ödülünü kazandı.
Öykü ödülü.
yetmiş dokuzuncu sanırım.
Evet.
E, müthiş bir heyecan. Türk edebiyatında ve bence dünyada da e, önemli bir yere sahip Yunus e, Nadi Öykü Ödülü. Ne hissediyorsun?
Hı hı.
Bizim e, ülkemiz adına da, senin adına da bu başarıyla ilgili.
Evet. Evet, yani şimdi şöyle söyleyeyim, e, ödüller e, her şey değildir. E, ödüle e, güdümlü bir şekilde bir şey üretmemek lazım. İlk önce bunu e, ben her zaman düstur edindim, herkese de bu tavsiyede bulunurum. Esas olan şey sizin ürettiğinizdir. Ama e, öbür taraftan da kazanılan ödüller size bir e, motivasyon, bir e, yapmış olduğunuz e, üretimin karşılık bulduğunu görmeniz, takdir edilmek e, güzel bir his. Ve hani e, bunu ben Limon Yağmuru'nda aslında ilk kitabımın ilk öyküsü var. E, Leğen, e, bir leğenin hikayesi.
Evet.
E, Tarık Dursun K Hikaye Yarışması'nda özel ödül almıştım. E, sonrasında e, böyle bir motive oldum ve bu motivasyonun arkasından Limon Yağmuru kitabı geldi. Evine Dönemeyen Adam ise e, beklediğimin çok ötesinde bir e, karşılık buldu diyeyim. E, ilk önce e, Türk Edebiyatı'nın en önemli zaten üç dört tane öykü, e, daha, daha doğrusu ödülü var diyelim. Edebiyat ödülü var Türk Edebiyatı'nın içinde ödül mekanizması olarak. Birincisi e, ve sanıyorum en büyük prestijli olanlardan birisi Sait Faik Hikaye Ödülü. E, ikincisi Yunus Nadi, üçüncüsü Haldun Taner Öykü Ödülü. E, Ve dolayısıyla evine dönemeyen adam e, şaşırttı beni ve e, ilk ona kaldı e, Sait Faik Hikaye Armağanı'nda. E, yüz on üçtü sanıyorum. E, öykü kitabı arasından ilk on kısa listeye alındı. E, ben bu başarıyla e, mutluydum, gururluydum ve yeterli diyordum ki hiç beklemeden e, bu sefer e, dört yüz küsur ödülün, e, öykünün, e, öykü kitabının arasından Yunus Nadi ödülüne değer görülmüşüm. E, o zaman daha da bir e, şaşırdım ve e, çok gururlandım, mutlu oldum. E, bakalım bundan sonra hani demek ki e, yaptığım şeylerin, ürettiğim e, hikayelerin e, bir e, toplumda e, karşılığı oluyor. Onu görmek güzel. Hele de e, Yunus Nadi Öykü Ödülü gibi ki kendisi en uzun e, öykü ödül organizasyonu Türkiye'de. Türk Edebiyatı'na dair bin dokuz yüz kırk altı senesinden beridir verilen bir ödül. E, ve hani geri, geriye dönüp bakıldığında e, bu ödülü alan bir sürü büyük edebiyatçı var. E, onların sırasına giriyor olmak e, gerçekten çok değerli benim için.
Bizim için de çok değerli.
Sağ olun, çok sağ olun.
Özel başarılara biz de böyle gurur duyalım. Ee, bu arada bir şey itiraf etmem gerek.
Teşekkür ederim.
Limon Yağmuru'nu ilk duyduğum zaman çok kıskandıydım bu ismi. Aa dedim, niçin benim e, bu isimde bir kitabım yok? Ee, akabinde öykülerine baktığım zaman da hakikaten şiirsel bir lezzeti var. Ee, şiir okur gibi hissediyorum ki normalde aslında edebiyat çevresinde çok böyle şiir gibi yazmak e, tavsiye edilmez ama e, senin öykülerini şiir tadı olmadan da düşünemiyorum.
Evet.
E, bence e, normalde genel anlamda edebiyat çevresinde görünen bu zayıflık senin güçlü yanın ve e, bu şiirsel öyküleri de güçlendiren bir örnek kitapların.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
E, kitaplarında yeni kelimeler keşfetme yolculuğunu hissettim, sezdim.
Evet.
E, yani lügatta, sözlükte olmayan kelimeler türetiyorsun. Sonra leğen dedin mesela.
Hı.
Yani bir kova, bir leğen nasıl öykünün ana karakteri ya da anlatıcısı olur? Edebiyatımızda çok fazla bunun örneği yoktur. Ee, hem az örneği olan bir şey hem de başarılı bir örneği olan. Ee, yani o sosyal yaşantıyı bir leğenin dilinden ve gözünden e, yani teşhis, kişileştirme sanatıyla görmek çok keyifliydi.
Hı hı. Çok sağ olun.
Öte yandan e, kitaplarında ve öykülerinde yine dikkati çeken Kıbrıs'a dair kelimeler, Kıbrıs'a dair e, yazarların e, isimlerine mesela denk geldik bazı öykülerde.
Evet.
E, Kıbrıs'a ait mekanların isimleri e, Batsali'de hep Kıbrıs ağzı vardı.
Vardı, evet.
Ee, ama diğer öykülerde de böyle tadımlık, yani standart Türkçeyi kullansan bile Kıbrıs ağzının, Kıbrıs Türkçesinin tadı ve lezzeti var cümlelerde.
Teşekkür ederim.
Ee, bunu samimiyetle, e, yani bu kadar içten nasıl yedirebiliyorsun o öykülerin içerisine? Ee, yani birazcık bundan da herhalde bahsetmeni isteyeceğim.
Tamam. Ee, şimdi ne sahipseniz, sahip olduğunuz her şey sizin hem avantajınız hem de dezavantajınız olabilir. Ee, sizin yapmanız gereken aslında sahip olduklarınızı avantaja çevirebilmek. Ee, dolayısıyla benim ağzımdaki bu dil, e, bu Kıbrıs ağzı pek tabii bir şiire dönüşebiliyor diye e, bir fikirle hareket ettim ve Batsali'ye o zaman Limon Yağmuru'nda öyle yazdım. Ee, o da çocukluğuma dayanan bir şey. Ee, babam gelip bir Batsali yılanı öldürmüştü evimizi. Çok e, küçüktüm, yedi sekiz yaşında bir şeydim. sekiz yoktum belki. Oradan aklımda kaldı. Normalde Batsali çok küçük bir yılandır ama çocukluk e, imge e, hayalimde, imgelemimde şey böyle çok büyük, dehşet verici bir düşmanın e, metaforu gibi gelmişti. O zaman oradan yavaşça işlemeye başladı ve hani bir anda geldi e, Batsali öyküsü. Arkasından e, Kıbrıs'la ilgili coğrafik olarak, isimler olarak, e, ağız olarak hepsi e, biraz da şey, e, sizin sindirdiğiniz, sizin gözlemlediğiniz e, bir hayatın e, karşılığı aslında. E, gözlerinizi açtığınızda ve e, görmeye başladığınızda e, bütün o şive, bütün o e, mekan, isimler hepsi aslında bir öze, bir şiire hizmet ediyor. E, onu görüyorsunuz. E, bende de kendiliğinden oldu. Yani bu coğrafyada yaşadığım için bu coğrafyadan çıkması gerekiyor. Bir de şunu çok net bir ayrımını gördüm. Benim kuşağımdan olan insanlar, kimi yazarlar arkadaşlar var. Ama hani dikkat ettim, hep okuma listelerinde hep yabancı yazarlar var. E, olabilir, ben de çok okuyorum ama e, iş, iş yazı yazmaya gelince kendi ana dilinizde bir sınava girersiniz aslında. Kendi dilinizi ne kadar biliyorsunuz? Kendi edebiyatınızı, kendi kültürünüzü, kendi tarihinizi ne kadar biliyorsunuz? Bunları bildikçe e, gelişirsiniz. Ama e, söz konusu e, kişi sadece e, çeviriyle e, okuduğu e, edebiyat bilgisi ona kendi öz e, hikayesini yazmaya e, yeterli olmayabilir. Bu yüzden e, bence kendi e, yolculuğumda da kendi dilimle ilgili, kendi dilimde yazılmış kitapları okumak e, çok değerli. E, o yüzden mesela atıyorum işte Samet Mart bana göre hani e, çok değerli bir yazardı. E, ve şu an hiç gündeme gelmiyor. Oysa ben onun Hokkabaz e, öykü kitabını okuduğumda e, mutlu olmuştum. E, Kıbrıs'tan çıkan inanılmaz güzel bir kalem. E, ve hani daha çok tanınması gerekiyor ve eminim Samet Mart gibi daha bir sürü Değerli yazarımız, şairimiz var. Bunları okumaya gayret etmek lazım ki e, o aynı dilde düşünmeye, o düşünme pratiğine biz de katılabilelim.
Yavaş yavaş bu kısa programımızın sonuna geliyoruz. dokuzuncu sınıf öğrencilerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, söylemek istediğim ilk şey, ilk önce teşekkür ederim. Ee, sizinle e, buluşmak bu şekilde de olsa güzel, keyifli, mutluluk verici benim için. İkincisi de okumaktan ve kitaptan ayrılmayın. Yani bunu e, iş ola gerçekten söylemiyorum. Ee, tabii ki teknoloji çağındayız. Tabii ki bir sürü medyum, medya e, var etrafımızda. Ama yani şunu unutmayalım. Kitap e, milattan önce üç binlerden beri bizimleydi. Yani e, toplamda dört bin yıldır kitap bizle. Bizi biz yapan şey bu kitap ve kitabın getirdiği kültürdür. E, bir bildikleri var büyüklerimizin. Dolayısıyla kitaptan gerçekten ayrılmayın. Size iyi gelecektir.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Edebiyatımıza, yolumuza kattığın ışık ve güç için kalemin daim olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun hocam.